P O S cihazı ile dilenen lüks dilenci oynat bakalım.
Buyur.
Ya sabahtan beri dolmuş bekliyorum, gelmedi ya.
Ne oldu? Nereye gidiyorsun?
Beni biraz ileri atabilir misin?
Kral vallahi tamam, biraz biraz işim var acil, o yüzden gitmem lazım.
Kardeş bu motor. He? Ya o zaman bir dolmuş parası ver ya. Bende hiç dolmuş parası yok.
Nak vallahi inan ki nakitim hiç yok ya.
Dolmuşa binin. Var mı? Harbi mi?
Vallahi hepsi kartta yani.
Valla eve gideceğim ya.
Vallahi nakitim yok. Hepsi kartta ya, inan ki.
O zaman ne zaman?
Sende bir yiğitin suratı vardır.
O ne lan?
Postan okut.
<laughs> Sen, sen dilenci misin yoksa şey misin?
Ee?
Neysin bu?
Ben dilenciyim kral. Böyle göründüğüme bakma, ben dilenerek para kazanıyorum.
Nasıl dilenci?
Ben, benim günlük kazancım on bin yirmi bini buluyor. Alo. Efendim, tamam, gönderdin mi bana? Ne kadardı bugünkü? yüz bin. Tamam tamam. Hadi görüşürüz hadi.
O ne öyle?
Bizim diğer elemanlar kendilerine payını aldı, benimkini gönderdiler.
Harbi mi?
He.
Allah için bende o kadar para yok. Beni de alsana. Ben her çalışırım, her şekilde çalışırım.
Gel gel.
Her yerde çalışırım.
Valla.
Vallahi her yerde çalışırım.
Sigorta istiyor musun? Sigorta da var.
Yok sigorta migorta iste. Var mı?
Sigorta da yapıyoruz biz.
Oo, o zaman sen ben çalışırım.
Bizimki, bizimki artık bayilik oldu. Biz bayiyiz yani, her, her köşede bizim bayiliğimiz var.
Harbi mi? Vay be. Efendim?
Ana.
Kral.
Sen dilenciyi gördün mü? Post cihazıyla geziyor.
Bir on lira versene dolmuşa bindim ya.
Vallahi bu.
Kart var mı? Kart yok.
<laughs> Yok abi.
Valla. Lan yok mu?
Nasılsın Fevzi abi?
İyi abi, sen nasılsın?
Ben iyiyim. Vallahi ben seni takip ediyorum.
Tanıyor musun sen bu adamı?
Forumda falan gördüm.
<laughs> Teşekkür.
Motorunu gördüm.
Sağ ol kardeşim benim.
Sen tanıyor musun bu adamı?
Hayranıyım. Daha hı, tanıyorum.
Tanıyor musun? Valla.
Bana bir iletişim numarası versene ya.
Sen ünlü müsün?
Ben, ben seni arayayım. Ben çalışmak istiyorum.
Tamam. Al yaz.
Bu da karşılaşıcı olacak.
Bu ne?
on yedi.
<laughs>